Şimdi sağlık turizmini konuşmak üzere diğer noktada Türk Sağlık Turizmi Derneği ve ESTEWORLD Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Servet Terziler bizlerle birlikte. Servet Bey, hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Pandemi evet geçtiğimiz yıla damgasını vurdu. Bunun karşılığı sağlık turizmini ne kadarlık bir kayıpla kapattınız?
iki bin on dokuzda Hande Hanımcığım, iki bin yirmi yılını kıyasladığımız zaman yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşe yakın bir kayıpla kapattık. Çünkü hepimizin bildiği gibi iki bin yirmi yılı ülkemiz açısından on bir Mart'ta başlayan bir dünyaya kapanmayla Haziran başında normalleşmenin başlamasıyla birlikte Haziran ayında da dünyadan sağlık turizmi e, başlatma noktasında e, muammalı çalışmalar başladı ama bunların meyvelerini e, tek tük Haziran'da almakla birlikte Temmuz ayında tekrar almaya başladık. Yani kısacası Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran ayları kayıp ayları. Yani on iki ayın üçte birini, neredeyse yüzde otuz beşini kaybettik. Bu nedenle yüzde yirmi yirmi beş bir kayıp, yazın beklenmediğimiz bir yoğun talebin artmasıyla otuz beşlik kayıp yerine yirmi yirmi beşlik kayıp bizi sevindirdi diyebilirim.
Peki bu yıl normalleşmeyi ne zaman e, olur diye beklentiniz nedir bu yıldan Sayın e, Terziler?
Hande Hanımcığım, şimdi e, dünyada hummalı bir şekilde aşı çalışması, özellikle e, Amerika'da, Avrupa'da ve ülkemizde e, aşılar çok şükür başladı. E, tabii ki bu aşının e, henüz daha net sonuçları, ne kadar koruyuculuğu var, e, Covid olacak mı olmayacak mı o konuda veriler net olmasa bile e, Nisan, Mayıs gibi normalleşme sürecinin artacağına inanıyorum. E, yine özellikle e, bahar ayları insandan vücut dirençlerinin zayıf olduğu bir dönem olduğu için e, tahminlerim e, Mayıs-Haziran ayında normalleşme hızlıca e, artan bir ivmeyle e, dünyada hakim olacak kanaatindeyim.
Evet, bu yılın ikinci yarısında toparlanma başlayacaktır diyorsunuz. Peki sağlık turizmine baktığımızda Türkiye açısından ne kadarlık bir ekonomik büyüklük yaratabilecek bir sektörden bahsediyoruz? Sadece saç ekim, estetik, göz cerrahisi, diğer tedavileri düşündüğümüzde Türkiye'ye özellikle turizmin içerisindeki yeri nedir Sayın Terziler?
Şu anda e, ülkemizde özellikle iki bin on dokuz verilerine baktığımız zaman e, üç milyar e, doları aşan bir sağlık turizm cirosunu gördük. iki bin yirmide yüzde yirmi düşüşle iki buçuk milyar dolarları e, yakaladık. Fakat e, özellikle pandemide ülkemiz gerçekten e, hijyen konusunda, e, sağlık altyapısının kalitesi bakımında ve tüm e, neredeyse dünyaya e, en kaliteli hizmeti sunabilecek bir e, anlayış, bilinç ve kalitede olduğunu ispat etti. E, bunun e, önümüzdeki özellikle birkaç yıl içinde e, on milyar dolarını e, bulması içten bile değil. Şu anda özellikle üç milyar doların e, dağılım payına baktığımız zaman yarısı yüzde elli saç ekimi. E, yaklaşık olarak yüzde on beşi e, estetik cerrahisi. Yani e, şu anda saç ekimi ve estetik cerrahi lokomotif olarak düşünüyorum. Fakat e, şu anda genel sağlıkta da Avrupa ülkelerinin e, bu Covid döneminde ne kadar yetersiz bir altyapıya ve kendi teknolojilerini ve hastanenin yenilemediklerini, eski nesil e, bir sağlık sistemi olduklarını gördük. Ve şu anda kıta Avrupası için e, destinasyonlara baktığımız zaman en uzak destinasyon İngiltere dört saat gibi. E, ortalama bakıldığı zaman e, iki saatte İstanbul'umuz ülkemize gelip sağlık turizmini rahatlıkla alabilecek noktadalar. Bu herhangi iki Avrupa ülkesi arasındaki bir mesafe gibi düşünebiliriz. Bu nedenle Haziran'dan sonra hem genel sağlık hizmetinde hem de estetik cerrahi ve saç ekimde e, inşallah patlama bekliyorum.
Peki sağlık turizminin gelişimine katkı sağlamak açısından ne yönde e, sektör anlamında destek ve e, düzenleme talep ediyorsunuz Sayın Terziler?
Şu anda özellikle e, Türkiye çok güzel bir rüzgar varken benim e, en büyük isteğim özellikle saç ekimdeki merdiven altı yerlerin süratle ortadan kaldırılması. E, bakanlığımız ve müdürlükler tarafından denetimlerin düzenli bir şekilde ortalık temizlenene kadar e, net bir şekilde bu e, eylemlerin planlanması ve sürdürülmesi. Çünkü Avrupa insanı e, net bir şekilde akın akın geliyor ama bir kere küstürürsek gelmeleri imkansız hale gelir. seksen dönemindeki e, Lale'nin tekstilde yaşadığını, e, sağlıkta ülkemizin yaşamasını asla istemiyorum.
Peki sağlık turizmi için gelen bir hasta e, kişi başı ne kadarlık bir gelir bırakıyor? Şimdi turizmin içerisinde çok değer yaratan bir faaliyet kolundan bahsediyoruz. Artık Türkiye sadece deniz, kum, güneş değil, diğer yanda kongre, kruvaziyer, sağlık gibi turizm e, faaliyet kollarıyla da ilerliyor. Dolayısıyla diğerleriyle kıyasladığımızda bıraktığı kişi başı gelir nedir Sayın e, Terziler?
Şimdi e, üç milyar dolarlık sağlık turizminin yüzde altmış altmış beşlik bölümünü saç ekim ve estetik cerrahi olduğunu düşünürsek buradaki rakamlar ortalama minimum iki bin iki bin beş yüz eurolarda. Ve e, hepimizin bildiği gibi sağlık turizmi e, katma değerli ülkemize döviz bırakan e, bir sektör. Çünkü insanlar Sağlık turizmi olarak ortalama iki bin beş yüz euro ülkemize bıraktığı zaman İstanbul'a gelince restoranlarımızdan yararlanıyor. A V M'lere gidip alışveriş merkezlerinden yararlanıyor. Bu katma değerle birlikte bakıldığı zaman kişi başı rahatlıkla iki bin beş yüz üç bin eurolara geldiğini söyleyebilirim.
Peki sağlık turizmi açısından hangi bölge ve ülkelerden hasta çekiyoruz Servet Bey?
Şu anda özellikle, e, çok yoğun olarak, e, Hollanda, Belçika, Fransa, İspanya, e, İtalya, Almanya gibi, e, Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinden, e, çok yoğun hasta çekiyoruz ve yukarıya bakıldığı zaman kuzeyde, e, İsveç, Norveç, Danimarka'dan çok yoğun hastayı, e, rahatlıkla kabul ediyoruz. Şu anda dünyanın özellikle, e, Amerika'sından, Kanada'sından birçok ülkeden hastalar kabul ediyoruz. Pandemi döneminde tabii ki özellikle Amerika ülkesinden gelişler azaldı. Ama Avrupa ülkelerinin, e, saydığım ülkelerden çok yoğun talep görüyoruz.
Peki Servet Bey, bugün Merkez Bankası faiz kararını e, takip ediyor olacağız. Diğer yanda faizlerin geldiği bu seviye sağlık e, yatırımcıları olarak sizi nasıl etkiliyor? Diğer yanda baktığımızda sizin sektörde e, ekipmanlardan ilaçlara, tüm te- teçhizatlara ithal girdi oranı nedir? Gerek finansman finansmana erişim, diğer yanda da kur etkisini de almak isterim.
Şimdi özellikle, e, tabii ki bizim kullandığımız, e, ilaçlar, sarf malzemeler, hastanedeki özellikle ameliyathane yatırımları bakıldığı zaman zaten bir hastane, e, çok kümülatif, çok yorucu bir yatırım. Dolar, e, ve euronun yukarıya doğru gösterge, e, ibrenin artması bizim yatırımlarımızı tabii ki zorlaştırıyor. E, bir yandan banka kredilerinin bu kadar, e, yukarıya çıkması, faiz oranı yükselmesi yatırımcıları tabii ki tedirgin ediyor. E, bir iki sene sanki, e, zorlanacağız gibi. iki bin yirmi üçe kadar dengenin oturması dünyada artık bekleniyor. E, bu dönemde ama, e, şunu söylemek istiyorum. E, beni dinleyen hem, e, sağlık, e, çalıştıran işverenler, e, yatırım gelecek için bence, e, Türkiye'miz cennet. Bu konuda bence geri vitese gerek yok. E, doğru ve kaliteli yatırımları yapıp bence dünyanın sağlık üssü olma yolunda emin adımlarla ilerleyelim.
Çok teşekkür ediyorum ben de değerlendirmelerinizden dolayı. Türk Sağlık Turizm Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Servet Terziler'i de uğurlayarak kısa bir ara diyelim. Aranın ardından yeniden iş dünyası ve sizlerle birlikte olacağız. Bu kez söz sanayicilerimizde olacak.